Aa, burada ne var? Hadi birlikte açalım. Yaşasın, bende Hubba Bubba var. Leziz. Bende ise bu iğrenç bir böcekli bir lollipop var. İğrenç. Ama bunu hiç yemek istemiyorum. Bu iğrenç şeyi nasıl yalayacağım? Ah, bilmiyorum ama yapman gerekiyor. Tamam, tadına bakacağım. Aa, bu arada tadı çok güzel. Evet, çok iyi bir şey. Hepsini yemek istiyorum. Aa, her şeyin yolunda olduğuna sevindim. Bakalım bende ne var? Müthiş sakız. Hadi başlayalım. Kesinlikle çok lezzetli. Çok mavi, çok tatlı, inanılmaz derecede lezzetli sakız. Sanırım bir şeyler ters gitti. Aa, hamam böceği. Hayır, dilimde bir hamam böceği var. En lezzetli sakızım. Ha, şimdi de baloncuk yapalım. Şişirdik. Aa, aman tanrım. Hey kızım, neler olduğuna baksana. Orada bir hamam böceği var. Aa, peki ben ne yapacağım? Ah, aman tanrım, umarım uçup gitmiştir. Hayır, tam burnumda korkunç bir şey. <laughs> Evet, beni güldürdün. Pekala, açıyoruz. Elimizde ne var? Bu ne? Bir kağıt ve jel mi? Ah, ben de seninkiyle aynı bir şey var. Bu harika. Tamam, sanırım tadına bakma zamanı. Çok lezzetli. Ben mavi jöleye bayıldım. Aa, ben de benimkini çok sevdim. Bu çok tatlı ve iştah açıcı. Bu çok havalı. Sadece onunla ne yapmamız gerektiğini anlamıyorum. Sanırım benim bir fikrim var. Böyle resim çizeceğim. Gözleri, kulakları, tamam, mutlaka gülümsemesi. İşte böyle tatlı bir palyaço ortaya çıktı ve şimdi onu yiyeceğim. Ama önce katlayacağım. Aha, bu bir pamuk şeker kağıdı. Ne kadar müthiş ve çıtır çıtır. Sence denemeye değer mi? Benim bir fikrim var. Bu kağıdı şimdi katlayacağım. Ve bir şey yapacağım. Sadece bir kağıttan değil, yenilebilir bir kağıttan origami yapıyorum. Ben çok iyi iş çıkarıyorum. Ne yaptığımı anladın mı? Baksana, bu bir uçak. Ve beni denize götürecek. Vay canına. Madagaskar'a uçacağım. Hey, neler oluyor? Kes şunu.
<laughs> Ne kadar eğlenceli. Aa, ama tüm kağıtlarım bitti. Seninkinden alabilir miyim? Hey, hayır. Ha, bak ne buldum. Hadi seninle böyle tik tak toe oynayalım. Tamam. Şimdi sen.
Okay.
Evet, aslında bu gerçekten harika bir fikir. Mavi tatlı jeli kullanacağım. Ben de benimkiyle burada süreceğim. Aa, şimdi buraya, ben de buraya. Aa, ben de böyle süreceğim. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Şimdi ise ben ve ben kazanıyorum. Aa, çok eğlenceliydi. Tamamdır, şimdi yiyelim. Evet, harika bir şey. Al bakalım. <laughs> İkimiz de yiyelim. Aa, ben başlasam daha iyi olur. Tamam öyle olsun. Aa, baksana. Ne kadar ilginç bir şey. Şimdi açacağım. Aa, bunlar harika ekşi sakızlar. Mutlaka yenmesi gerekiyor. Çok eğlenceli. Ve tabii ki bu jölenin tadına bakacağım. Ah, inanılmaz derecede lezzetli ve ekşi. Aa, yüzüme ne oldu? Kendime ilginç bir sandviç yapacağım. Bu ekşi çiğneme şekerini alacağım. Üzerine jel süreceğim. Ve bir tane daha tatlı ve ekşi bir sandviç olacak. Tüm bu şeyi şimdi yaptım. Ve bunları aslında yemek zorunda olduğumu da hatırlıyorum.
Cool.
Tamam, tadına bakalım. Ama inanılmaz derecede ekşi. Tamam, bakalım bende ne var? Aha, baksana. Bu yıldız savaşları süper değneği. Aa, aman tanrım, baksana şu çubuğa. Çok tatlı. Ben de istiyorum. Şimdi sana bir oyun oynayacağım. Eğlenceli bir şey buldum. Hadi ye bakalım. Şimdi ne yapacaksın acaba? Ah, bu lezzetli bir şey. Ama hayır. Yüzüme ne oldu? Bu çok ekşi, korkunç. <laughs> Çok komiksin. Şimdi ben açabilir miyim? Ah, göz. Ben gözlere bayılırım. Bu çok güzel bir şey. Ama bu gözü çok tatlı bir şekilde bu toza daldıracağım. Baksanıza, inanılmaz derecede güzel. Tatlı, tozlu, lezzetli jelibon en iyi şeydir. Bakalım tadına. Müthiş, çok güzel. Durması imkansız resmen.
Ve bu arada hala mavi bir içeceğim var. Tabii ki onu da unutmadım. Son damlasına kadar içeceğim. Çok lezzetliydi. Hadi sende ne var? Bakalım. Aa, bu pembe toplar mı? Ama bu ne? Lezzetli olup olmadığını merak ediyorum. Bakalım. Aa, tamam. Tadını sevdim. Hiç de fena değil. Şimdi ise böyle bir pipetle hepsini alacağım. Ah, çok lezzetli ve güzel. Aa, boğazımda kaldı. Sıkıştı. Yardım et. Nefes alamıyorum. Acele et. Hadi ama şimdi seni kurtaracağım. İşte böyle, hadi. Ah, tamam. Teşekkürler. Şimdi nefes alabiliyorum. İyi misin? Evet arkadaşım, harikaydı. Hadi taş, kağıt, makas. İşte bu, ben kazandım. Aha, baksana ne aldım. Çok lezzetli tatlı bir lollipop. Harika. Ah, ve onu böyle mavi bir toza daldırabilirim. Şimdi lollipop ve tuvalet tozuyla birlikte çok ilginç, ekşi bir kombinasyon oldu ama çok sevdim. Bakalım bende ne var? Vay be, bu çok güzel. Yüzük özellikle benim için yapılmış. Aa, evet, müthiş görünüyor. Aa, bakalım burada ne var? Benim bir jelim var. Yüzüğümüze böyle jelle sürüyoruz. Ve şimdi tadına bakıyoruz. Nefis bir şey. Bu çok tatlı ve lezzetli. Aa, ama ekşi olmasına rağmen hala çok iyi. Aa, baksana benim bir fikrim var. Ben alabilir miyim? Aa, bir düşünelim. Tamamdır. Evet, anladın beni. Hadi değişelim. Ha, bakalım bu tuvalete böyle soktuğumda ne olacak? Aa, lezzetli ve ekşi. Ben de jelini böyle deneyeceğim. Aa, inanılmaz derecede ekşi ama çok lezzetli. Çok tatlı ve çok ekşi, çok eğlenceli. Peki ilk kim olacak? Aa, seninkini açacağım. Mentos mu? Mentos harikadır. Bak ne kadar eğlenceliyim. Bu çok güzel. Tamamdır, şekeri yakaladım. <laughs> Evet, çiğnenmesi gerekiyor. Ah, ben bayılırım Mentos'a ama sende ne var?
Vay canına, bu güzel pembe kola mı? Baksana bu şık şapkaya, onu takacağım. Ve kolayı açacağım. Tamamdır, hepsi bu kadar. İnanılmaz lezzetli bir şey. Ah, bayıldım. Mükemmel. Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Ama benim Mentos'um var. Tamam kızım, şimdi sana bir şaka yapacağım. Beni sinirlendirmemeliydin. Aa, neler oluyor böyle? Neden kola gelmiyor hiç? Ne oldu? Vay be! Aslında ben bunu düşünmüyordum ama neyse, eğlenceliydi. Herkese merhaba. Vay canına. İşte bu dondurma. Ben de böylesini istiyorum. O kim orada? Hey, selam güzelim. Nasılsın? Ne kadar yakışıklı. Ne dondun? Harika. Bence bu senin dondurmanı yemek için harika bir bahane. Utanmıyor musun? O benim. Vay canına. Hepsi bana mı? Harika. Yani başkasından çalmak kötü bir şey. Kötü ama çok lezzetli. Bunu kim yaptı? Neden hepiniz hırsızsınız? Ama sorun değil. Hepinizin dersini vereceğim. Başka bir şey çalmayı deneyin. Orada ne olduğunu öğrenmeyi teklif ediyorum. Tamamen haklısın. Bu kadar mı? Üçümüz için sadece bir kurabiye mi? Evet, yeterli değil. Ne yapacağız?
Okay.
Sanırım biliyorum. Kartları çekmenin zamanı geldi. Pekala, onu tatmayacağım bile. Şanslısın. Tabii çabucak bunu yapmazsan. Hayır. Kurabiyemize dokunamayacaksın. Şimdi ben kartı çekiyorum. Onu ısıracağım. Yani onu yalamak zorunda kalacağım. Ama onu yemeyi çok istiyordum. Bugün şanslı olan tek kişi benim. Gerçi bir fikrim var. Samantha, önce ben alabilir miyim? Hadi. Yine de onu yiyemezsin. Belki yiyemeyeceğim ama en lezzetli beyaz dolguyu yalayacağım. Ne? Bana bırakmadı mı? Endişelenme, senin için özel olarak biraz tükürük hazırladım. Ay, sana afiyet olsun. Bu arada çok da fena değil salyalarım. Ne korkunç bir şey. Bu çok iğrenç.
Ay, sanki bir köpek ağzımı yalamış gibi. Hey, bunun benimle ne ilgisi var? İğrenç. Açmak zamanı. Bu sefer ben yapabilir miyim? Bakalım orada ne varmış. Of, sanırım bu bir kaktüs. Belki çikolatalı. Kontrol etmemiz gerekiyor. Hayır, acıtıyor. Gerçek. Ay. Ne korkunç, bu bir iğne. Sana nasıl yardım edebileceğimi biliyorum. Tam bu şurada yara bandım var. Ouch. Onlara şimdi ihtiyacım var. Teşekkürler Jack, sen gerçek bir beyefendisin. Sanırım kartları çekme zamanı. Olamaz ya.
What?
Yaşasın, ben kazandım. Ona dokunmayacağım. Onu yalamak zorundayım.
No.
Ben de ısırmak korkunç. Evet, şanslısın. Özellikle ilk olduğun için. Ben mi? Hayır. Hayır sen. Çocuk gibiler ya. Bu senin. Hayır senin. Yeter artık. Bıktım. Soruyu daha kolay çözebilirsiniz. Taş, kağıt, makasla.
Okay.
Bu iyi bir fikir. 1, 2, 3. Ha, sanırım kazandım. Jack, bu pisliği ilk yalayacaksın. En azından dürüst oldu. Aa, acıtıyor. Ay ay ay. Of. Zavallı Jack. Yapmayın ya. Bu sadece bir şaka. Aslında dil gerçek değil. Aptal bir şaka. Şimdi kaktüsü gerçek şekilde yalaman gerekiyor. Tamam. Kendimi riske atamam. Kaktüsü tamamen zararsız hale getirmenin bir fikrim var. Bu şekilde kesinlikle dikenli olmayacak. Ay, dikkatli ol. Tam bize doğru uçuyor. Her tarafım iğneler içinde. Mızmızlanmayın ama şimdi sakince kaktüsü yalayabilirim. Ve Ember onu ısırabilir. Deneyeceğim. Bu işte bir alakam yok ama yine de iğne içindeyim. Ay, tıraşlı bile kaktüs tadı iğrenç. Of, bu iğrenç resmen. Neden yine bana? Ne alaka ya? Benlik değil. O yaptı. Ember. Ne kokuyor burada? Kapağın altından geliyor koku. Orada ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Okay.
Korktuğum şey de bu. Bu balık. Ay, iğrenç. Berbat balık.
Come on!
Ama kimse kartları iptal etmedi.
Oh no!
Kahretsin, onu yalamak zorunda kalacağım. Oley, hiçbir şey yapmayacağım.
Bu da ne de böyle? Ay, önemli değil. Yani onu ısırmam gerekecek mi? Hayır, kabul edemiyorum. Zorundasın. Düşündüğümden daha zor. Korkuyorum. Ama mecburum, yapabilirim. Bir dakika.
P-U.
Beklemeyeceğiz seni. Sana yardım edeceğim. Çok iyi ya. Gerçekten daha hızlı. Ay, iğrenç. Bu ne cüret. İntikamımı alacağım. Al balığını ye. Isır. Ne yaptın sen? Ben hazır değildim. Şimdi kusacağım. Çok pis kokuyor. Ama hepsi bu kadar değil. Hala yarım balığım var. Beni rahat bırak. Ay, canımı yaktın. Neden bunu yaptın? Pekala, açıyoruz. Hadi bakalım. Vay canına, ne büyük bir pasta. Şimdiden onu yemek istiyorum. Ama henüz erken. Önce kartlar. Hazır. Alsanıza. Süper. Her şeyi yalayabiliyorum. Yaşasın, ben de yiyeceğim. Ama ben hiçbir şey yapamam. Yine de neden acı çekmem gerekiyor ki? Ben de pasta deneyebilirim. Oo, ne kadar lezzetli. Bu pastayı sonsuza dek yerdim. Ellerini uzak tut. Bu senin pastan değil. Açgözlüler, paylaşabilirdiniz. Ama kendim için yeterli değil. Dursan iyi olur. Aslında bu benim de pastam. Ne kadar lezzetli. Yeter. Paylaşman gerekiyor.
What?
Ne yapıyorsun? Oh, burnumda bir pasta kaldı. Harika. Haklıydın. Pasta aşırı güzel. Hey Samantha, belki de bizimle paylaşabilirsin.
Please.
Daha neler, bu benim pastam, tamam mı? Öyle mi? O zaman al. Ne yaptın sen? Şimdi seni... Tamam. İşim bitti. Bunu bana yapmamalıydın. Hey. Iskaladın. Ne yaptın? Bence sana yakışıyor bile. İçinde ne var acaba? Sanırım bu tatsız bir şey. Bu korkunç, resmen berbat. Of ya.
Please!
Of, yemek zorundayım. Şanslıyım. Ben de ne?
Okay.
Tamam, burnumu kapatırsam onu yalamak o kadar da zor olmayacak. Bu gerçekten de o kadar fena değil. Ya mandalı çıkarırsak işte böyle. Ay, ne iğrenç bir şey. Korumamı geri verin. Jack, şimdi sen.
Come on!
Hayır, onu yiyemem. Bu iğrenç.
You!
Ama zorunda kalacaksın. Neden bu kadar şanssızım?
Oh no! Ew, gross!
Bu çok tatsız. Sonunda temiz hava geldi. Aynen arkadaşım. Erken seviyorsunuz. Kendimi iyi hissetmiyorum. Oh hayır, yine bu koku. Bana yardım edin. Düşüyorum, kurtarın.
Uh-oh!
Benim hatam değildi.
Come on!
Birlikte bakalım. Süper, huba huba. Evet, geriye kalan tek şey kartları çekmek. Bende ne var? Pekala, çiğnemek bile yasak.
Okay.
Ama ben sakız çiğneyebilirim. Ne kadar havalı. Yalama mı? Sakızın çiğnemesi gerekiyor ama. Al yakala önce sen. Harika. Umarım çok lezzetli olur. Dilimle yalayalım.
Bingo.
Yine de neden duruyorum? Onu tamamen yalayabilirim.
What?
Bu kesinlikle daha lezzetli olacak. Onu mahvedeceksin. Belki de yeter bu kadar. Onu bana ver. İşte şimdi her tarafı salyalanmış durumda. Ama lezzetliydi. Hayır, onu yemeyeceğim. Çok iğrenç. Hey!
What?
Bunun benimle ne alakası var? Şimdi kesin hiç kimse yemez onu. Ama olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku. Bu çikolata.
Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem! Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimki ise bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz.
Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim.
Come on!
Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika.
Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak, tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun.